Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz için kısa bir yayın başlattık. Aracımız Volkswagen Golf yedi buçuk bir beş T S I araçtır. Araçta yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Arka kısma yedi buçuk R difüzörümüzü uyguladık. Üzerine yüzlük, dışı parlak, içi beyaz Akrapoviç'imizi sağ ve sol şekilde taktık. Arka krom Y pipe'ımız. Arkalarında kelepçeleri. Şöyle bir geriden de gösterelim. Devam ediyoruz ön kısma. Bu kısımda devam ediyoruz. Burada bir altmışlık krom flanşı varex'imiz var. Ön ve arka sekiz milim krom flanşlı. Burada bir ikinci varex'imiz var. Bunun da ön ve arkası sekiz milim krom flanşlı. Krom bağlantı ekipmanlarımız. Çift varex uygulamamızdaki sebep aracımıza downpipe uygulaması yaptığımız için kapattığı zaman orijinale yakın susması için downpipe yapılan araçlarda ikinci varex uygulamasını öneriyoruz. Aracımıza Stage bir yazılım uygulamamızı da yaptık. Aracımız inerken burada yapımı devam eden B M W F otuz iki dört yirmi sekiz aracımızı şöyle gösterelim. Bunun da işlemleri devam ediyor. Downpipe'ını taktık. Yazılımını hallettik. Buna da yarın güzel bir video çekimi yapacağız. Bu da başarılı bir projemiz olacak. Yapımı devam ederken dışarıda bir C kupe aracımız var. Burada da yapım işlemleri devam ediyor. Bayram öncesi şöyle güzel bir kare yakalayalım. Maşallah diyelim. Bayram öncesi son atışlarımız. Şimdi güzel bir ses dinletelim. Arabanın arkası gayet güzel oldu. Yüzlük kafalarla yerine güzel doldurdu. Güzel değil mi? Şu an alır mıyız ya? Hazır. Başla. Sessiz moddayız. Çift varex'in farkını şimdi görüyorsunuz. Orijinal yakın susuyor. Açık mod ve dışarıdayız. Dışarıdayız.
Hazır. Yapıştır. Güzel bir çalışma oldu. Kulaklarına aşina oldu bu ses artık. Anlatmaya gerek yok. Yaptığımız zaten sayısız bir örnek var. Tamam. Aracımızın sahibini şöyle sol stopun kenarına alalım. Biraz daha yanaşalım araca. Aynen. Hoş geldin öncelikle.
Hoş buldum abi, sağ olasın.
Ayağına sağlık.
Eyvallah, sağ olasın.
Sabah sekizden beri bir kader birliğimiz var.
Buradayım. <laughs> Aynen öyle.
Akşam sekiz oldu. Nereden baksan on iki on üç saatlik bir kader birliğimiz oldu. Nasıl olmuş?
Buna değer. Vallahi bu kadar beklemiyordum. Çok iyi olmuş. Elinize kolunuza sağlık. Zaten egzoz sepeti bir marka yani. Buna güvenerek, dayanarak geldim. Allah razı olsun.
Var mıdır içine sinmeyen bir şey?
Şu anda yok, beğendim. Çok da güzel olmuş. Sağ olun.
Ayağına sağlık tekrardan. Nereden geliyordun?
Sağ olun.
Saman Sancaktepe.
Sancaktepe. Sancaktepe Samandıra.
<laughs> Tamam. bir saat yirmi dakika yolum var. Seni çok tutmayayım.
Ha, eyvallah.
Eline ayağına sağlık. Allah razı olsun tekrardan.
Sağ olun.
Güzel bir kardeşimize güzel bir projenin sonuna geldik. Sahibine hayırlı olsun.